Aşağıdaki grafik bir iş yerinin beş farklı biriminde çalışan sayılarını göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İş yerindeki erkek çalışan sayısı bayanlardan on fazladır. Erkeklere bakalım. Erkekler nasıl gösteriliyormuş? Düz renkle gösteriliyormuş. otuz burada var. otuz artı diyorum. Burada yirmi beş görüyorum. yirmi beş. Sırasıyla yazıyorum. otuz beş artı otuz artı diyorum yirmi. yirmi şeklinde yazdık. Kadınları da yazalım. Bayanlara kadın fark etmez. kırk artı otuz artı yirmi artı diyorum yirmi beş ve son olarak da yine yirmi beş var. Burayı topluyorum. Burayı topladığım zaman kaç yapıyor? elli, yüz beş, yüz kırk. yüz kırk kişi erkek çalışan varmış diyoruz. Kadınlara baktığım zaman elli, doksan, elli de burada var, yüz kırk. yüz kırk ve yüz kırk olarak buluyoruz. Yani erkek ve kadın çalışanlar sayısı eşit. Burada fazladır diyor. Burası yanlış olacak. İş yerinde bayan çalışan sayısı erkeklerin yüzde ellisine eşittir. Hayır. İkisi de birbirine eşit. B'yi de eliyoruz. C'ye bakıyorum. C birimindeki erkek çalışan sayısı D birimindeki bayan çalışan sayısından azdır. C biriminde erkek çalışan sayısı kaç? otuz beş. D biriminde bayan çalışan sayısı kaç? Bakıyorum buraya yirmi beş. C birimindeki erkek çalışan sayısı D birimindeki bayan çalışan sayısından az mı fazla mı? otuz beş yirmi beşten az mı çok mu? Tabii ki de çok. O yüzden burası da yanlıştır diyoruz. D birimindeki erkek çalışan sayısı A birimindeki bayan çalışan sayısının yüzde yetmiş beşine eşittir diyor. Hemen rengimizi değiştirelim. Farklı bir renge geçelim. D birimindeki erkek çalışanlar kaç kişi? otuz kişi. A birimindeki bayan çalışanlar kaç kişiye bakıyorum buraya kırk kişi. Yani kırkın yetmiş beş bölü yüzü kaça eşit? Öncelikle onu bulalım. yetmiş beş ile yüzü sadeleştirip buraya üç, buraya dört yazarım. dört ile de kırkı sadeleştirir buraya on yazarım. Ne oldu buradan? otuz oldu. Gördüğünüz gibi otuzlar birbirine eşit. Yani D seçeneği doğru oluyor. B'ye bakıyorum. B birimindeki çalışanların sayısı C birimindeki çalışanların sayısından fazladır. B birimini toplarsam elli beş, C birimini toplarsam da elli beş yapıyor. Yani eşittir diyoruz. Burası da yanlış oluyor. Cevabımız D seçeneğidir.